Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Parking'de oynuyoruz. Şimdi oyunumuza girelim. Oyunumuz arkadaşlar bu yeni güncellemeler gelmiş ve gelmemiş, ona bakacağız. Biraz da oynayacağız. Gitmeliyim arkadaşlar. Sonra açıklama yapacağım. Şimdi videoyu kapatacağım arkadaşlar. Bir dakika şimdi. Şimdi açacağım şimdi.
Evet arkadaşlar, geldim. Hemen girelim oyunumuza. Şuradan başlayacağız. Şuraya kadar geleceğiz. Şuradan başlayalım biz. Önce City'de ne yapacağız bakalım. Evet arkadaşlar, başladı şimdi. Açıldı. Şuraya koyayım. Hemen böyle. Bu ideden böyle oynamak da öyle bakın. Ama böyle yapalım. Mesela bakın arkadaşlar, şu görsünüyor ama hırsızlar göstermiyor arkadaşlar. Tam PC modu yüklemişler arkadaşlar oyuna. Onu PC modu indirmiştim arkadaşlar. Şimdi böyle söyleyince olmuyor ben. Şimdi ne yapalım, ne yapalım, gidelim şuradan böyle. İleri. Allah, araba vuruyor.
İnşallah ilerleyen zamanlarda
Şimdiden böyle gidelim.
iyiliğimiz olur.
Gidelim arkadaşlar. Şurada bakın arkadaşlar. Yeni yer. Buraya gelmiş arkadaşlar. Ben buradan CC yazdım arkadaşlar biraz. Gördüm ki buranı yapmışlar. Ben de geldim hemen bakın. Buranı biraz gezdim. Sonra da gördüm ki çok güzel yer. Şuna da gördüm arkadaşlar. Burada yeni yüklenmiş, yeni olmuş. Yeni yüklenmişler. Şuradan ama içeri girmek oluyor. Ama çok girmek olmuyor. Bakın bakın. Girmek olmuyormuş. Ben görmemişim. Lan araba kaldı. Arabamız kaldı.
Dediğim gibi arkadaşlar,
Hop hop. Anlamıyor mu? Zıpla. Zıpla.
İnşallah güzel olur.
Arkadaşlar gördüğünüz böyle böyle yapmalıyız arkadaşlar. Şimdi ben arabayı da yapayım. Bu da yeni de video çek. YouTube'da yeni video keseceğim şimdi arkadaşlar. Şimdi video açacağım. Arkadaşlar videoya ben bu virajı açabilmedim. İlerleyebilmedim. Ben sadece böyle yapabildim arkadaşlar. Şeyden başladı. Hadi kalmış yani. Ha, başlasın. Başladı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ama yok. Ama yok. Güzel. Oğlum arabayı ne yapıyor? Sen açma. Ha bu araba bu. Benim ya ben. Böyle böyle yap. Allah Allah. Ulan oradan içine girdim atmadan. Bakın araba. Bana ne yapıyor? Nezamettin abi ne yapıyorsun? Tamam oğlum tamam. Arkadaşlar video çekiyorum. Ay hemen araba su. Aa su nerede? Ha su. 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 Ben böyle işte. O motor.
Hızlı hızlı gideceğiz. Arabayı ne yapıyor? Vuracak mı bu arabaya? İnşallah vurmaz. Lan araba gitti. Araba gitti la. Arabanı vurdun, arabanı vurdun. Ha böyle. Nicamettin abi ne yaptın? Oğlum ne yapayım? Ne yapayım ya? Sen Oy. Oha bu ne? Arkadaş bu ne? Adam bunu nasıl Vallahi o neydi la? O neydi? Abi ne yapıyorsun? Aa, Allah. Evet. Evet. Ne diyorsun ya? Üstten yapsak olur mu ya? Üstten çok güzel olur. Kombinasyonalım. Oha bir dur öküz. Öküz ya bu adam. Ya buradan arabaya bak, arabayı nasıl sürüyor? Bak ona bak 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 bak. Şimdi ben gidelim. Aslan sen sür arabayı. Aslan yok. Sen gelmiş. Allah, araba niye vuruyor bu? Bu niye arabaya vuruyor? Allah. Böyle sür. Nasıl sürüyorsa arabayı. Vuruyor arabayı bu. Oha. Hızlı ulaştık hızlı sürüyor. Hızlı sürüyor.
Özüm yapacağım. Aa, donuyor ya oyun. Araba açıyor.
Allah. Oha. Oha. Ne yaptık?
NASA'ya mı geldik? NASA'ya geldik. Oyuna ne oldu ya? Bak NASA'ya gelmiş biz. Bildiğin NASA. Oyun donuyor niye? Niye bu oyun donuyor? Arkadaşlar bakın nasıl olmuş. 10 dakika güzel. Arabamı gösterme yanında koyacağım. Nasıl? PUBG ile gelecek arkadaşlar. Sabah PUBG geliyor. Şimdi PUBG en güzel PUBG, evet. PUBG bugün geçelim arkadaşlar. Hemen PUBG, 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 PUBG gel. PUBG'ye girdik, PUBG'ye, PUBG.
Arkadaşlar tamamdır. Aa, girmiyor ya. Aa, girdi. Oyunlarım donuyor ya. Niye böyle oluyor? Açıldı. Aa, benim arkadaşlar. Şunu artık bağlayacağım ben. Arkadaşlar Gamepad gelecek arkadaşlar. Gamepad'le Minecraft, PUBG oynayacak arkadaşlar. Onun seriler gelecek arkadaşlar. Seriler gelecek Minecraft'la. Onları unutmayın arkadaşlar. Gelecek.